Evet selam. Bugün oyundaki en sevdiğim 5 tane tankla arka arkaya maçlar gireceğiz. Bu bir katıl videosu isteği. Bildiğiniz gibi Sekumuz var. Bize aylık 1000 lira olan stok tank video isteğinden üye ama sağ olsun bunu sizler için ve benim için tabii ki stok tank olarak kullanmak yerine böyle ayda bir tane farklı farklı video olarak kullanıyor. Ama ayık olun, her an stok tank videosu isteyebilir. Umarım istemez diyelim. Neyse. Bizden en sevdiğinin 5 tane tankla birer maç arka arkaya at istedi. Biz de onu yapacağız ama bak fark ettiğiniz gibi aşağıda 6 tane tank var. Peki niye? Çoğunuzun bildiği üzere zaten AMX CD'si benim bu oyundaki en sevdiğim tank. Bunu zaten daha önce videosunu çekmiştik. Kartlardan çıkarmıyorum çünkü haftaya AMX CD'sinin bufflanmış haliyle özel bir video gelecek. Özel sadece AMX CD'si oynadığım arka arkaya 5 maç olduğu için bu videoda AMX CD'si oynamayacağım. Ben de diğer böyle 5 tane tankı aldım. En az sevdiğimden en çok sevdiğime doğru böyle gelin beraber oynayalım. 5. sırada Scorpion G var. Gelin hemen ilk maçımıza geçelim. Ve ben neden bu tankları çok sevdiğimi size anlatayım. Evet, Scorpion benim bu oyundaki hem en sevdiğim tank avcısı hem de oyunda en sevdiğim 5. hadi 6 diyelim serisi de var tank diye söyleyebiliriz. Peki neden? Abi Scorpion bir kere çok hareketli. Hareketli olması beni bir kere cezbediyor, bu bir. İkincisi topu çok isabetli. Full aim aldığınızda inanılmaz tatlı atışlar yapabiliyorsunuz. Ve kulesi dönüyor. Bir TD olarak baktığımızda ben genellikle TD oynamayı sevmem biliyorsunuz zaten. Ama eğer bir TD oynamak istersem onun topunun isabetli olmasını isterim. Aynı zamanda hareketli olmasını da isterim. O zaman grill oynayabilirim değil mi? O da hareketli, o da topu isabetli. Ama işte bu topunun full dönüyor olması böyle 10 maçın birinde, hatta bazen 10 maçın ikisinde inanılmaz size bir konfor veriyor. Bunu siz oynadıkça zaten fark ediyorsunuz. Mesela PM de bildiğiniz gibi Scorpion'dan çok karşılaştırılan bir tank ama PM'den daha iyi Scorpion. Bunun hakkında konuşmak bile istemiyorum. Ama sırf bu kulesinin dönmesinden dolayı bile aslında ben Scorpion'u seçebilirim diyelim. Şimdi gelin beraber oyunumuza bakalım. Sol tarafta ağırları var. Ne yazık ki işte oyunu çok fazla bilen med yok oyunda. Yani birçok kişi med oynuyor ama kimse spot yapmayı bilmiyor oyunda. O ağırlara geçerken çok rahat yapabilirdik. Çok fazla kıpraşmayalım. Zaten kamuflajımız çok iyi değil. Hareket ederek kamuflajımızı bozmayalım. Bir bakalım adamların belki ağırı şuradan geçerken bizim ağırlar bir şeyler spotlayabilirler. Şu aradan geçenleri. Sağ taraftaki med'e basıyorlar. Medleri adamların arkada yatıyormuş. Ulan şansıma bak, tam bıraktım. Farok geçiyor. İyi mi? Orada ne var? Bir de artı 11. Bir şey söyleyeyim mi? Farok'u boş verecektim. Geçiyor galiba. Bir atışımızı yapalım. Sonrasında hemen sağa yardım etmemiz lazım. Gelelim. Ama gitti artık. Hani ben atışımı yapayım. Vurursun ya. Aynen. Scorpion vurur bunları. Şimdi gelelim. Bunların hiçbiri benden daha haberi yok. O yüzden şöyle M4 FL10'a doğru bir atışımızı yapalım. Adri'yi de açalım. Şöyle saplayalım bir tane. Sonrasında M4 FL10 tehlikeli bir tank bu arada. Ben bir de Scorpion'un çok zırhsızım. Tabii birçoğunuz Scorpion'un biliyorsunuz. Anlatmak bile istemiyorum. Kanalda sadece Scorpion videosu var bu arada. Bunu da hatırlatalım.
Şimdi oraya atmaktansa şuradaki Hellcat'e bir patlayıcı atabilirim belki. Ne diyorsunuz? Olur mu? Olmaz gibi sanki değil mi? Yok olmaz. Neyse o zaman biz odağımızı kaybetmeyelim. Sağ tarafı temizleyelim ki en azından haritanın bir tarafı komple rahatlamış olsun. FL10 hala burada mı? Çalıya falan mı girdi acaba? Bir blind atacağım. AT15'ten spot yedim. FL10'dan mı anlamadım. Ama AT15'e doğru ilerleyeceğim. Oha sağ taraf komple düşmüş. Adamların prot murot da gelmiş. Eyvah. Eyvah hocam. Neyse bizim şurada TK400 de var. Belki bir şekilde burada oyun oynayabiliriz. Şuradan AT15 çıkarsa ona oynayalım ama spot yedik. Bundan yiyeceğim zaten. Bari bir tane vuralım. FL10 nerede acaba? FL10 çok tehlikeli tank. FL10 tarayacak. Ay fena tarayacak. Neyse. Çektik en azından FL10'u. Bin trollü tamam mı? Tamam, teşekkürler. Abi o da öldü. Bu da öldü. Ben çıkıyorum o zaman. Bir tane Farah var ağır tarafında. Bizim ağıra Prot diyeceğim ki ama. Kaçamayacağız abi. Eyvah. Kaçtım. Niye bilmiyorum. Ama kaçabilirim. Neyse. Çok, çok saçma bir oyun oynuyor. Farah'tan spot yedik. Eyvah. Hayır. Oha 329 mu? Peki. Abi yani seviye 8. Bilemedim. Bilemedim. Şu adam ya bilmiyorum. Bu konu hakkında çok fazla... Ne oluyor lan? Ben bırakıyorum. Bu niye? Ha, gerçi Scorpion'un ölüş kamerasından dolayı. Neyse. Yani takımdan dolayı işte bir de arka arkaya oynadığımız için ister istemez çok fazla bir şey yapamıyorum. Biliyorsunuz arka arkaya 5 konseptinde maçlar çok kötü de geçse koyuyoruz. Benim hani canlı canlı tepkimi görüyoruz diyelim. Zaten serisinin özel videosu olacak dedik. Bunu kaldıralım. Buradan Scorpion'u da hocam şöyle kaldıralım. Şimdi ise gelin benim bu oyunda en sevdiğim 5. tanka beraber bakalım hangisi? Tabii ki de Obje 140. Gelin maçımızı yapalım ve neden ben 140'ı çok sevdiğimden size bahsedeyim. Şimdi 140'ın çok güzel bir hareketliliği var. Çok güzel bir DPM var. Şaşırdınız mı? Tabii ki de benim çok sevdiğim tanklardan bir tanesi olacak. Şimdi sadece bu kadar değil. Bu tank aynı zamanda hem bir medium gibi hem de bir hafif tank gibi, yani hem orta tank gibi hem de hafif tank gibi aynı anda iş yapabiliyor. Benden daha önce şunu çok duymuş olabilirsiniz. İki işi aynı anda yapan ama iki işi de tam olarak yapamayan tankları ben genellikle sevmem. 141 istisna. Bunun sebebi ise tamamen şu. 142 işi de iyi yapıyor abi. Hem bir hafif tank görevini çok iyi yapıyor hem de bir orta tank görevini gayet iyi şekilde yapabiliyorsunuz bu tank ile. Şimdi hareketliliğimiz güzel. Tankımızın DPM'i gayet güzel. Topu gayet tatlı. Full aim'de böyle mükemmel olmasa da mantıklı atışlar yapabilen, aynı zamanda hareket halinde güzel atışlar yapabilen, böyle topu birazcık daha rahat bir top diyebilirim. Bu arada ben burayı bırakıp sağ tarafa doğru ilerleyeceğim biliyor musunuz? Şunu bir tren alt atış deneyeceğim. Sonrasında direkt sağa basacağım. Sağ tarafa bu oyun dönecek bence biliyor musunuz? Hızlıca şu Leopard'a girsek aslında sonrasında E100'de oynayabiliriz. Şu E6'ya atış bile yapmak istemiyorum. Hızlıca beni hiç fark etmesin. Hızlıca şöyle gelelim. Şu Leopard'ı çekelim. Sol tarafı kazanamayız çünkü. Adamlar burada 4 kişiler. Şöyle, gerçi 3 kişilermiş. Bloklayalım. Bloklayalım. E6 vursun. Güzel. Güzel güzel. Bunu çektik hocam.
Hemen devam edelim hızımızı almışken. Soldaki grill'e git dersem E6 ile gitmiş olacağım ama grill daha yeni sıktı öldüğü için şöyle gelelim hemen geri çekelim. E6 burada mı? Gitti mi? Gitmiş galiba. Hemen buradan E3'e dönelim. Hızlıca bakın bir light gibi. Gittik spotumuzu yaptık. Yerimizi aldık. Sonrasında baktık orayı kaybedeceğiz. Hızlıca böyle pozisyon değiştirebiliyorsunuz. İşte bu da bu çok güzel abi. 140 10 numara tank. Oynaması zor. Zırh konusunda çok fazla bir şey beklemeyin. Hatta tankın zırhı yokmuş gibi oynarsanız çok daha tatmin olursunuz. Bana güvenin. Grill salsana. Hani kral sal da oyun oynayalım hadi. Hadi. Bana güvenin hocam. Bu tankın zırhı yok gibi oynarsanız çok daha mutlu olursunuz. Mesela bakın ben bu atışı kabul etmiştim. Ama sektirdim, cebime kar olarak kaldı. Gördüğünüz gibi. Adamlar acaba diğerleri nerede onu merak ediyorum. Şöyle bir çıksam o bana çıkar mı? Tabii ki çıkacak. Fake'i nasıl yersin abi? O kadar kolay da değildi yani ama neyse. Maç bitti zaten, 4'te 2 olmuş. Gelelim şuradan şu adamı da alalım. Sonrasında Rhino'yu da farmlayalım. Projetörlerine dikkat edelim. Bir anda arkamızdan bizi farm... Ya da boş ver ya. Gir. Ne olacak? Şöyle girelim. Hızlıca. Bu adamla dönme dolap yapalım. Rhino bu arada hareketli bir tank. Onu bile gördüğünüz gibi rahatça flankleyebiliyorsunuz. Gidelim Projetto'ya son atışlarımızı yapalım ve 140'ı burada bitirelim. Gayet güzel tank. Hareketli. Oynaması zor. Zırhı olmadığından dolayı, topu da çok eğilmediğinden dolayı bazı yerlerde girdikten sonra çıkamıyorsunuz veya girseniz de çok fazla atış edemiyorsunuz, etkili olamıyorsunuz. Ama oyun stilini birazcık çözdüğünüzde gerçekten çok etkili bir tank olabiliyor. Hızlı bir maçta 5 kill'imiz var, 3.5 hasarımız var neredeyse. Şöyle hocam bu da takım skoru idi. Gelin ise sıradaki tankımıza bakalım. Sıradaki tank AMX 50B. Tabii ki benim hocam 3. sıramda. Daha doğrusu 4. sıram biliyorsunuz serisi muhabbetini. AMX 50B var. Gelin maçımızı atalım. Evet, aslında 50B şu an dürüst olmak gerekirse zayıf bir tank. Topunun isabetini kaybettiğinden beri benim de 50B oynama oranlarım çok azaldı. Oyunda bu arada niye 4 tane 50B var? Allah. Neyse. 50B oynama oranları gerçekten çok azaldı. Hem server olarak hem de benim bu kadar sevdiğim bir tank olmasına rağmen 50B oynama sürem çok azaldı gerçekten. 4 mermi olması güzel oldu ama topunun isabetini leşleştirmeleri olmaları gerçekten canımı çok sıkıyor. Ama bizim hocam sevdamız pazara kadar değil mezara kadar. O yüzden ne kadar şu an o kadar etkili bir... Bu arkada başka bir şey daha var. Bana E5 vurmadı. Evet bakın gördünüz mü? Dere bir yukarı çıkıyor. Hemen yükleyeceğim. Adamların hepsi yukarı çıkıyor. Aa, tamam. Peki. Belki şu koridorda birisi vardır diye çıkmak istemedim de. Kimse de yokmuş. Boşuna 327 burada. Dediğimiz gibi hocam pazara kadar değil mezara kadar. Şu an ne? Abi oha, adamlar götümüze girmişler. Bizim takım ne yapıyor? Hani yukarıda bir tane light'ımız var. Ha AFK. TD'miz AFK değil mi? Mükemmel. Mükemmel. Harika. Reaktif aç. Geç şöyle. Yapacak hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yapamam şu an. Mecbur. Ayakta mı durayım yani? Yapacak hiçbir şey yok. Şu hızlı bir şekilde gireceğiz artık.
Zaten adamların, bu adam sıktı duydum bu arada. Adamların 50B'sini ben spotladığım halde adamın sadece benden hasar yemesini anlamamız gerekiyordu bu oyunun böyle olacağı. Neyse elimizden geleni yapalım bakalım, birazcık daha böyle fırsatçı oynamaya çalışalım. Pazara kadar değil mezara kadar. Şu an kötü de olsa önceki yaşattıklarını asla unutmuyorum ve hala 50B'yi seviyorum. Arada hala giriyorum. Tabii ki eskisi gibi böyle günde 20 maç 30 maç 50B atmıyorum. 4200'de oynamıyorum. Artık böyle haftada 40 maça falan düştü. Hatta hafta bir ayda 40 maça falan düştü. Ortalama hasarım 4200'den de 3400-3500'e kadar geriledi. Ama yapacak çok fazla bir şey yok. Burada E100'de bize geliyormuş. Neyse gelelim şöyle hocam. Bu maç rezil bir maç gerçekten. Bütün takım rakibi, daha doğrusu bütün rakip diğer tarafta olduğu için buradaki 50B'de E100'e boşalalım. Ama buradan da kurtulamayacağız. Yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Arada kaçamam. Adam yükleyecek çünkü. Tankı çevirip kaçmayı düşündüm. Şimdi bir gir çık yapacağım. Belki boşa atar. Çünkü kaçarak bir şey yapamayacağım. Şöyle boşa attırmaya çalışıyorum adamı. Özellikle zorluyorum ama o da yok. İnanılmaz temkinli oynuyor. Yok. <laughs> İnanılmaz temkinli oynuyor. Abi. Evet. Oyunda 4.50B var. Yani çok saçma bir oyundu bu arada gerçekten. Adamlar da çok kötü oynuyor. Bizim takım daha kötü oynuyor. Gerçi bizde 2 AFK vardı. Nedense bu herifler maç başladıktan sonra, daha doğrusu maç başlıyor, AFK var ve biri hasar yiyince oyuna giriyorlar. Bu tipler çok türedi son zamanlarda. Niye bilmiyorum. Hayırlısı. Ay, ay. Aslında 50 kaçarken bu orta şehirden değil de arka taraftan yine kaçamazdım. Çünkü tankı çevirmem gerekiyordu. Bu sefer yine med yiyecektim. Bir şey değişmeyecekti. Evet şu an düşündüm de yine bir şey değişmeyecekti. Bir ton medium tank hasarı yiyecektik arkadan. TP'den bir şarjör falan yiyecektik yani, ondan bahsediyorum. Vickers belki bir daha vururdu. Tankı çünkü çevirip arka taraftan durmam lazımdı. Adamlar bizim ağzımıza kadar girdiği için kaçarımız yoktu. Yani reaktifle bir şekilde. Ha bu da reaktif demişken bence 50B'yi oyuna sokmak istiyorsa Wargaming, şey diyordum hani 4 merminin hali evet topunu falan bozdular ama bu tanka bir tane saf malzemesi lazım. Motor boost olur, tungsten olur, nişan boost olur. Bunlardan birisi 50B lazım dedim. Adamlar gitti en gereksiz eklediler abi. Reaktif eklediler. Bu tank reaktif eklesen ne eklemesen ne abi? Zaten herkes patlayıcı atıyor. Ne anlamı var ki? Yani değişmiyor yani. Şu tankı mesela bir tungsten ekleseler veya bir nişan boost ekleseler, bir motor boost ekleseler mesela bu tank gerçekten böyle ufacık minicik bir dokunuşla direkt oyuna girecek ama işte Wargaming nedense bu tank oyuna sokmak istemiyor. Şöyle takım hasarına bakmak istiyorum. Evet, süpermiş abi. Süper. Ben böyle rezil oynamama rağmen neyse. Diğer tankımıza bakalım. Sıradaki tankımız 215B tabii ki de. Hocam 215B. Gelin hemen maçımıza başlayalım ve ben de size bahsedeyim. Abi 215B'yi ben önceden çok seviyordum. Yine bu ilk 5, ilk 6 listeme girerdi ama ikinci sıradan girmezdi. Muhtemelen 4. 5. tank olurdu. Ben önceden 215B'yi oynamayı çok seviyordum. Evet ama hocam bu tankın patlayıcı mermisini 10.3'te 190 mm'ye kadar çıkartabildiğimizden beri ben hocam 215B yani 2-3 sıra atladı benim listemde. Şu an usanmadan, bıkmadan 215B oynuyorum. Oynaması zor bir tank. Güzel bir DPM'iniz var. Patlayıcı hasarınızla beraber de DP'mizi hayvan gibi kullanabiliyorsunuz. Zırh konusunda gövdede hiçbir şey yok. Kafası ise mediumlara karşı çok etkiliyken deri çatlayıcı kullanan ağır tanklara karşı çok zayıfsınız. TD'lere karşı çok zayıfsınız. Sürgü kullanan ağır tanklara karşı yine bir şeyler yapabilirsiniz. Duruma göre değişir. Çok kısa şekilde böyle özetleyebiliriz. Hareketlilik güzel, maksimumumuz kötü ama motor boost'ta bunu bir şekilde halledersiniz. STB duracağın yere tüküreyim seni, tamam mı kardeşim? Seni duracağın yere tüküreyim ya. İşte oradan biri çıkacak, bizi ağzımıza vuracak bu arada. Hocam bu map'te kesinlikle bu çalıda birisi var. Şu an spot demediğim için biliyorum kimse yok ama bu map'te kanka sanırım kimse geçmiyor ama yine sen bilirsin. Oraya bakacak mısın? Hani sanırım kimse geçmiyor ama keyfim bilir. Bu çalıda hocam her zaman birisi olur. Her zaman. Şu an yoksa maçın ilerleyen kısmının birisi olacak. Bunu unutmayın. Bunu da öyle ekleyeyim dedim. Şöyle ben sol tarafa. Bu arada bu hareketi 215 1 yapmanız hiç doğru değil. Ama takımın full solda oynadığı için ve STB'miz de kötü bir oyuncu olduğunu direkt maçın başından anladığımız için bu hareketi şimdiden benim yapmam en mantıklısı. Map'e baktığınız zaman neden böyle bir şey yaptım anlarsınız tabii. Bütün ne yapıyorsun lan? Patlayıcı. İşte abi şuna bak. Medium tankların kafasından böyle patlayıcı atabiliyorsunuz. Alfanız 400 iken bir anda böyle 550'ye falan çıkıyor. İnanılmaz keyif. Bizimkiler cap'i alıyor inatla. Birazdan bunlar da cap'e doğru gelecekler ve benim de dik üzerime oynayacaklar. O yüzden şöyle sol tarafa doğru oynayalım. Bu maç win olursa bir daha atarım bu arada. Bu maç cap'ten kazanmayalım lütfen. Şuraya gelelim. Birazcık da kendimi göstereyim şöyle. Rakip cap'e değil de bana oynasınlar. İyi tamam geldi. Destiny geldi. Şimdi hazır Destiny oraya gelmişken şunu da böyle götüne bir tane patlayıcı atalım hocam. Adam dikey atmaya gelmiş. İyi oldu aslında biliyor musunuz? Maçı cap'ten kazanmak istemiyorum ben. Çok gıcık bir şey çünkü. Hasar da atamıyorsunuz. Yani sadece win oluyor. Neyse. Şuradan 268'e doğru oynayalım. Adamlar full cap'e gideceğini demiştim ya az önce size. Tam olarak o oldu. Gördüğünüz gibi. Ne? Neyse attı o adam. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Otobüsü basacağım ve sol Ruins'e geçmek istiyorum da Kran beni fark etti ve galiba 268 bana dönüyor. Evet bana dönüyor, gördüm. Çok kötü oldu. Neyse 268 yiyeceğiz bir tane, yapacak çok fazla bir şeyimiz yok. Pad atmaya çalışalım. Yok. Pad atarsam hasar atamazdım. Şöyle Kran da yokken, orta tarafta öyleyken şu adamı çekelim, sonrasında sol tarafa doğru ilerleyebilirim hala aslında. 268 çekeceğiz çünkü. Kranvagn oynayabiliriz. Kranvagn bana basarsa çok iyi olur. Patlayıcıyla ön altından çok rahat oynarız. Şöyle sol taraftaki harabelere geçmek istiyorum. Buradan Kranvagn'ı rahatsız edebilirim. Böylelikle o da orta bizim takımı rahatsız etmeyi bırakır. Şöyle hocam gelelim patlayıcı mermilerimize. Zaten genellikle patlayıcı mermide geziyorum. Ve mermi dizilimi 15-15-15 ve bu basın hesabı da tankı yeni dokunduğum için değil. Normalde de ben bu dizilimle oynuyorum. Öyle güzel bir patlayıcı mermisi var. Haberiniz olsun. 15 bir tık fazla, benim gibi fantezi seviyorsanız 15 kullanın. Yoksa 10 gayet yeterli bir sayı. Full aim'de bu atışı ıskalayan 215B'yi uzun zamandır görmüyordum. Sırf videoda olduğu için utanıyor bence beyler. Yani şu atışı ıskalayan 215B'yi çok uzun zamandır görmemiştim biliyor musunuz? O kadar uzun zaman olmuştu ki. Bana basan bir kran var değil mi?
Baksana 30 kaçırdık için, o kaçırdığımız için o adam da şu an ölmüyor. Ama maçı hala gelebilir. Destiny tek atış. Kranvagn'ın canı yüksek. Ama cap'te kim var? Destiny var. Destiny var. Kranvagn nerede? Aşağıdan. <gasps> Hayır, hızlı gitmem lazım bizim adama. Çok hızlı gitmem lazım. Patlayıcı. Hemen hocam süreceğim bu arada. Süreceğim, süreceğim, süreceğim. Şeyden umurumda bile değil. Motoru da basacağım hatta. Şöyle çabuk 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 çabuk. Gel gel gel. Şöyle. Yani bir Destiny. Kran daha önemli. Destiny boş tank. Bir de muhtemelen stop diyecektim. Stopmuş zaten. Şöyle gelirim Kran. Çek sen onu Destiny. Ben şu Kran'dayım. O da olur. O da olur. Sorun değil. Sorun değil. Abi oha! Sinirleniyorum. Hocam utanıyor. Videoda olduğu için utanıyor. Şimdi sen çıkarsın bence. <laughs> Peki. Tamam. Patlayıcı atacaktım da ön altına şeridin patlayıcı diyor biliyorsunuz. Orada ufak bir ince çizgi var. O da çit olduğu için atamadım. Neyse, normal blind'ımız gibi zaten. Adamla kral yayı zorlamadım. Güzel yani dikkatli oynadığınızda bir sağda bir solda oynadığınızda tankı böyle bir hep crossfire'a götürdüğünüzde gördüğünüz gibi deli gibi hasar atabiliyorsunuz farkında olmadan. Ki bu arada iki tane hasarım bomboş gitti. Yani bomboş. Şu an bu maç 5600 falan vurmam lazımdı benim. Neyse. Yine ilk maçtan böyle gayet temiz bir maç oldu. Gördüğünüz gibi 215B çok güzel tank. Sırada zaten Leopard kaldı. Gelin de Leopard oynayalım. Şimdi Leopard birinci sırada, 215B ikinci sırada ama şu anki metada ben 215B'yi birinci sıraya koyuyorum. Ama yine burada 50B'de olan şeyin aynısı geçerli. Hocam pazara kadar değil mezara kadar. Önceki Leopard'ı ben daha çok seviyordum. Önceden Leopard nasıl diyecek olursanız topu daha çok eğiliyordu. Hareketlilik bir tık daha iyiydi. Bu tank bir dengeleme aldı. Hareketliliği bir tık kıstılar. Topu hemen bir derece kıstılar. Onun yerine adaptif gizlenme verdiler. Adaptif gizlenme random oyuncular için, random derken yani benim dışındaki diğer oyuncular için daha iyi olmuş olabilir. Çünkü Leopard çok kırılgan bir tank. Ne zaman spot edeceğinizi anlamanız çok önemli bu tankta, evet. Ama zaten ben Leopard'la ne zaman spot edeceğini anlayan birisiydim. Bu yüzden aslında benim hiçbir işime yaramayacak olan bir özelliği verdiler tanka ve bir derece top aim'ini kıstılar. Hareketinden bir tık kıstılar. Bu yüzden aslında ben önceki Leopard'ı bir tık daha çok seviyordum. Ama Leopard hala Leopard. Bu arada ben Leopard'da deliş atıcı kullanıyorum. Bu donanımlara gelen güncellemeden sonra hem sürgünün nerflenmesiyle hem de deliş atıcının heatmap'lere karşı olan buff'ı sayesinde yani 5.7'de değil de 5.9 bu arada. Yani çok yakın şu an yuvarlamış Wargaming 6 gözüküyor. Hani 5.9'da 0.2 sene daha geç yükleyeyim ama hakikaten iyi bir delişim olsun istiyorum Leopard'da. Genellikle Leopard'la pustuğum için de ve heatmap'ler uzak mesafede deliş kaybı yaşamadığı için de aynı zamanda Ey senin lan ne oluyor? Eyvah, bir şey söyleyeyim mi? Bir tık zorlayacağız galiba. Buraya hızlı basmamız lazım. İşte heatmap'ler de uzak mesafede deliş kaybı yaşamadığı için de pusarken daha bana yardımcı oluyor. Şu an yerimiz çok kötü. Sağdan hasar yiyeceğiz diyecektim. Aynen gördüğünüz gibi. Buraya artık basmamız lazım. Sağda pusamam, solda pusamam. Leopard ben genellikle bir TD olarak oynuyorum. Leopard bence oyundaki en güzel tank avcısıdır benim gözümde.
Ne yapıyor bu adam, kafası çok karışık. Şuna birkaç daha yapalım. Oo çok karışık kafası. Oy oy oy. Bu patlayıcı yemedi şu çukurundan. Evet. Ben bunu niye biliyorum? Ben bunu niye... Gerçekten öyle bir fantezi yapayım demiştim. Hayır. Hadi. Basın ama hadi oğlum 3 kişisiniz, bir tane çiftine basacaksın. Eyvah. Hadi. Hadi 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 hadi. Basın basın, aynen öyle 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 gelin. Aa, sağda ağaç maç yıkılıyor. Adamlar hala orada bu arada. Bakın oradan bana falan sıkıyorlar. Nasıl bot yemiyor adamlar? Bizimkiler ne yapıyor mesela? Bak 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 abi bizim takım ne yapıyor? <laughs> Ben nasıl bir oyun oynuyorum şu an? Abi yazıklar olsun. Oynadığım oyuna bak. Buradan çıkarsam yine hasar yerim ki, adamlar hala orada. Neyse şuna kapalı atalım. Çok salak bir oyun oynuyorum şu an. Buraya niye hala aynı canda? Benim bıraktığım canda. Abi dalga mı geçiyorsunuz benimle? Allah Allah. Oğlum oyuna bak. Neyse şuradan grill atalım. T62 ama dayanamam. T62'si dayanamam. Şöyle hocam. Güzel. Nişan buz kullanmıyorum bile bu tankta gördüğünüz gibi. Bu arada Leopard'ın topu zaten çok kısa. Neden nişan buz kullanıyorsun ki diyeceksiniz eğer. Haklısınız. Bunu demekte gayet haklısınız. Tank topu zaten çok iyi ve aynı zamanda çok fazla ammo hasarı yiyen, çok fazla sürücüsü ölen bir tank olduğu için bu tankta aslında çift repair kullanmak çok daha mantıklı. Evet. Ama ben zaten hep uzak mesafede oynadığım için bu tankla çok fazla böyle şeye girmiyorum. Aksiyona girmiyorum. Maç çok hızlı bitti. Çok salak bir maçta 7-0 bitti. Niye bilmiyorum. Çok fazla aksiyona girmediğim için Leopard'da ben nişan buz kullanıyorum ve genellikle pustuğum için iyi bir top ile çok iyi bir top arasındaki fark bana gerçekten çok lazım olabiliyor bazı durumlarda. Bu yüzden ben nişan buz kullanıyorum. Bu tamamen artık sizin tercihinizde kalmış bir şey hocam. Çok tuhaf bir oyun. Gerçekten çok tuhaf bir oyundu ama dediğim gibi videomuz böyleydi. Hocam benim oyundaki en sevdiğim 6 tank böyleydi. Zaten bildiğiniz gibi CDC'nin benim oyundaki en sevdiğim tank ve ayrı bir videosu geldiği için onu bu listeye almadım. Ama diğer 5 tank bu şekildeydi. Buradan da Seku'ya üyeliği için teşekkür edelim ve videoyu burada bitirelim. Görüşürüz.